Kıymetli seyirciler, sırada Bir Yudum Hikaye var. Bir Yudum Hikaye'de bugün seyircilerimizden Deniz Barış Hanım'ın yazdığı bir hikayeyi inşallah sizinle paylaşacağız. Deniz Hanım da birçok masum arkadaşımız gibi bir sürede hapishanede tutulmuş, sonra da salıverilmiş bir isim. Ama Deniz Hanım binlerce çocuklu, bebekli bacımız gibi 3 yaşındaki oğluyla hapis yatmış. Deniz Hanım'ın kaleme aldığı, bizzat başından geçen hikayesinin başlığı Allah kurtarsın. Rabbim yaklaşan Kadir Gecesi hürmetine, bayram hürmetine bütün masum arkadaşlarımızın tez zamanda özgürlüklerine kavuşmasını nasip eylesin diyor ve Bir Yudum Hikaye'ye başlıyoruz kıymetli seyirciler. Söyleyecek bir şeyi kalmadığında susacak her şeye sığınır insanoğlu. Acıtılmış, kanatılmış bir yürek sancısıyla kaneviçe gibi işler gergefini hayatın. Kelimeleri yormamak için gönlünü yorar. Göğe bakar, çivit mavisidir özgürlük, yorgun düşer mahur gözleri. Arşı titreten zulümleri düşünür, bir de gök kubbede çınlayan feryatlara, ahu eninlere kör ve dilsiz kalmış mimsiz bir medeniyeti. Ne ki kış çetindi. Zemheri ayazında üşüyordu yüreği. Bahar ağırdan almıştı gelişini. Şeb-i Yelda'nın zifiri karanlığında penceresine sığan yıldızları seyrediyordu. Seviyordu onları. Karanlıkta parlayan ışık, yüreğine serpilen ümitti onlar. Tıpkı sahabe efendilerimiz gibi. Hangisine tutunursanız kurtulursunuz diyordu Mustafa'sı sallallahu aleyhi ve sellem. O benim cennette komşumdur dediği, müşriklere esir düşüp dar ağacında namaza durduğunda şehit edilen Hubeyb bin Adi radıyallahu anh'ı hatırladı. Sonra Müslüman olduğu için türlü eziyet ve işkencelere tabi tutulan Yasir ve ailesini. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından "Ey Yasir ailesi, dayanın, müjdeler olsun ki elbette ki yeriniz cennettir" sözleriyle müjdelendiler. Demek ki burada yanan ötede yanmayacaktı. Yananı yakmazdı Allah. Halimiz sana ayan, iradelerimizde ne fer kaldı ne de derman. Gönlümüz lime lime olsa da sabretmek gerekti. Sabır, zamanın çıldırtıcılığına karşı sabır, belki de en zor sabırlardan biriydi bu. Zamanın çıldırtıcılığına karşı sabır.
Necip Fazıl'ın hapishane hatıralarını anlattığı kitabının adı kıymetli seyirciler Cinnet Mustatili'dir. Özellikle derin insanları derinden etkiler hapis. Üstad Necip Fazıl da bu cinnet halini yaşamış ve yaşatmış kitapta. Bayanlar naif varlıklardır ama analar güçlüdür. Hapisteki analarla Necip Fazıl'ın yaşadıklarını kıyaslayınca bizlerden daha iyi şartlarda hapis yatıp hatta çoğu kez idareciler tarafından saygı görmesine rağmen cinnet halini yaşıyor ve cinnet mustatilini yazıyor. Oysa hayatları hep cehennemden insan kurtarmak üzere programlanmış. Acaba bir kişiye daha Allah'ı anlatabilir miyiz diye cehenneme bile girebilecek insanlardı bu analar. Nereye girse orayı cennete çevirir, medrese-i Yusufiye ederlerdi. Kitabını yazacak olsalar o mustatilin adı Cennet Mustatili olurdu herhalde. Gecenin bir yarısında eller uykunun koynunda. Ben düşünüyorum yavrum. Sen de uyu uyku vakti. Nereden gelir bilmiyorum. Aydınlığı bekler gibi bir kurtuluş bekliyorum. Tüm koğuş uykudayken uyanıktı Cemre. Uzun süredir adeta kendisini ziyarete gelen görkemli beyaz kuşu bekliyordu. Gece vakti 8 metrelik duvarlar ve jiletli tellere rağmen penceresine konan beyaz kuşu. Birden irkildi. Bu kez kalabalık gelmişlerdi kocaman bembeyaz kuşlar. Heyecanla arkadaşlarını uyandırdı. Tüm koğuş kalktı, hayranlık ve hayret içerisinde kuşların gökyüzündeki özgürlük dansını izledi. Teheccüd vakti Yusufların gönlü inşirahla dolmuştu. İmrendim yine size kuşlar. Siz de çırpınıyorsunuz, ben de. Duadan kanatlarım var benim de. Hadi, hadi yarışalım desem gökyüzünde yetişir miyiz meleklere? Sayım sonrası havalandırmada volta atarken küçük Yusuf elini tuttu Cemre'nin. Anne, Allah ne demek? Cevabı bekleyemeden heyecanla ben biliyorum dedi. Umut dolu gülümsemesiyle. Allah kurtaran demek. Allah kurtarır değil mi? Evet Yusuf'um, Allah kurtarır. Peki sen nereden bildin Allah'ın kurtaran olduğunu? Anne, gardiyanlar hep Allah kurtarsın diyor ya, ben de bizi Allah'ın kurtarmasını bekliyorum. Evet, bizi Allah kurtaracaktı. Cemre hayalen Saadet Asrı'nın misafiri oldu. Gavres ismindeki kabile reisi yalın kılıç elinde olduğu halde kimse görmeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelerek şimdi seni elimden kim kurtaracak diyordu.
Adeta kainatı ihtizaza getiren bir ses duyuluyor. Allah diyordu kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah. Bütün girift bilmeceler cevabını bulmuştu aslında. Cezaevinde görevli memurlar sabah akşam sayım sonrası içeri her girip çıktıklarında adeta kurtuluş reçetesini telkin ediyorlardı bizlere. Ne güzel bir temennaydı. Allah kurtarsın. İlk fark eden de küçük Yusuf'umuz olmuştu. Açılmaz sanılan nice kapılar Fettah ismi şerifiyle açılacaktı elbette. Ya müfettihal ebvab, ya müsebbibel esbab, fettah lena hayral bab. Vakit sabah veya seher üzeri, rüyalarda uyku uyanıklığının gezindiği bol yıldızlı saatlerden biri. Küçük Yusuf rüyasında havalandırma bahçesini iğneyle kazıp kaçtığımızı görür. Önce annemle ben çıktım, sonra kimse kalmadı koğuşta, herkes çıktı dışarı der. Babaannesine benzettiği için badane dediği Leyla, oğlum işimiz iğneyle bahçe kazmaya kaldıysa yandık, çocuk rüyası işte deyip güler. Medrese-i Yusufiye demek, rüya demek. Rüya demek, zindanın dışındaki alemlere açılan pencere demek. Bir esirin özgür olabildiği tek yerdir rüyalar. Üstelik şiirin aksine iki heceden çok fazladır. Rüya, uykuda olanın uyanıklığı, sırra giden yolun başlangıcı, mana aleminden gelen bir name, hakikatin hayalden gelen resmi. Rüya bir peygamber ilmi. Sebepler sükut etmiş, onu düşün serinle. Sen bilmesen de seni bilen biri var seninle. O sabah sürpriz bir lütuf olarak kapılar açılır. Yusuf ve annesi Cemre'ye beklenmedik tahliye haberi herkesi sevinç gözyaşlarını boğar. Peşi sıra Leyla Badane, daha sonra da 40 gün içinde bütün koğuş birer ikişer tahliye olur. Tahliye sonrası küçük Yusuf'un ilk sorusu, anneciğim bizi Allah kurtardı ya, karşılamaya da gelir değil mi? Bütün kapılar kapansa bile sonunda o Celle Celaluhu sana gizli bir patika açar. Sen şu anda göremesen de dar geçitler ardında nice cennet bahçeleri var, şükret. İstediğini elde edince şükretmek kolaydır. Maharet, dilediğin gerçekleşmediğinde de şükredebilmendir. Dilediğin gerçekleşmediğinde de şükredebilmendir.